Malum Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek Medine-i Münevvere'de, işte Medine-i Münevvere burası, görüntüyü yaklaştırırsak yakından bir daha temaşa etmiş olalım. Evet. Arka tarafta da maketlerini görmüş olacağız ama önce bir gözümüzle canlandıralım. İşte burası Medine-i Münevvere, kuzeyinde Sevir Dağı, güneyinde Ayır Dağı ile beraber biraz daha yaklaştıralım lütfen. Bu görmüş olduğumuz alan Mescid-i Nebi'nin alanı. Biraz daha lütfen, çok güzel. İşte bu görmüş olduğumuz alanın tamamı mübarek Peygamberimizin dönemindeki Medine'ydi. Şu alana biraz daha yaklaştıralım, zahmet olacak. Şu görmüş olduğunuz alan ise Peygamberimizin zamanındaki Mescid-i Nebi'nin alanı bu kadardı. Yani şu yeşillerle çizdiğim alana kadar.
Evet.
Hayber'in fethiyle beraber mübarek Efendimiz Hayber'in fethindeki elde edilen ganimetlerin de etkisiyle mescidi genişletmişti ve buraya kadar taşımıştı. Evlerinin olduğu alan burası. Yani aslında mescidin alanı bu kadar.
Hı hı.
Arka taraf Suffe'nin olduğu yer. Şurası ise kendisinin, eşlerinin, arka tarafta ise kızı Fatıma'nın ve ailesinin evlerinin olduğu yerde.
O dönemdeki evinin olduğu yer.
Burası da meşhur, evet, Yeşil Kubbe'nin olduğu yer.
Evet. Yeşil Kubbe de burası.
Etrafta ise sahabelerin evleri, işte Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinin olduğu yer, Hazreti Hafsa'nın evinin olduğu yer, Hazreti Osman'ın evinin olduğu yer gibi evler vardı.
Evet.